Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Şimdi önce ne yapıyoruz? Biraz dolduruyoruz. Yeryüzüne çıkması lazım. Yaprakların nefes alması lazım. Sonra bak şimdi oldu mu? Eşitledim mi? Eşitledim. Şimdi ne yapıyorum? Gel beraber dolduralım. Doldur doldur doldur, hadi hızlı. Fidanımızın toprağını güzelce dolduruyoruz.
Evet, oraya. Peki gel. Var mı başka boşta kalan?
Kalmadan her insan bir fidan dikmeli yurdunda.
Dur bakayım, bir dakika, dur bakayım.
Doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara.
Şu anda ACAR Arama Kurtarma Gençlik ve Eğitim Derneği'nin İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Tarım Orman İl Müdürlüğü ile koordineli olarak düzenlediği fidan dikme etkinliğindeyiz. Birçok STK'nın da bulunduğu bu etkinlikte öğrencilerimizle birlikte gençler fidan diktiler. Bakalım küçük öğrencilerimiz fidan dikmeyi öğrenmişler mi? Nasıl geçti etkinlik?
Çok güzel geçti.
Fidan dikmeyi öğrendin mi?
Evet, öğrendim.
Peki neler öğrendin? Bize biraz paylaşabilir misin bilgilerini?
Yani ya diyelim bir toprak alacak elimize ama içinde fidan olmalı. Şimdi bir yeri kazacağız. İçine o fidanımızı koyacağız. Ondan sonra üstünü kapatacağız. Ondan sonra da bekleyeceğiz. <laughs> Evet.
Ve can suyu vereceğiz. Teşekkür ederiz.
Bence çok güzel geçti yani çok eğlenceliydi. Şu an tamı tamına 4 tane fidan diktim.
Maşallah.
Birinden de solucan çıktı.
Oo, fidanın solucan çıktı. Peki nasıl dikiliyor bir fidan? Bize anlatabilir misin?
Yani anlatabilirim. İlk toprağı kazacağız. Sonrasında içine fidanı koyacağız. Toprağı kapatacağız ve ayağımızla bastıracağız. Sonrasında da suyumuzu dökeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok eğlenceliydi. Sonuçta doğaya yaşam kattık. Oksijenlerimiz gelişti. Bence çok eğlenceliydi. Herkese öneririm.
Peki buradan sırayla gidelim. Sence nasıldı?
Bizim için de çok eğlenceliydi ve doğaya yardım ettik. Doğa bize yardım ediyor, biz de ona yardım ediyoruz.
Çok güzel.
Çok güzel geçti, çok eğlenceliydi.
Gel bakalım sen de duygu düşünceni.
Bence çok iyiydi. Doğa için bir şey yaptık sonuçta. Doğa da bize yardım ediyor, biz de ona yardım ettik.
O zaman buradaki gençlerin hepsi yardım etmeyi seviyor.
Teşekkür ederiz yardımlarınız için. Görüşürüz.
Anlatabilirim. Şöyle geçti. Çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Şimdi burada hep beraber beraber olup çok eğlenceli bir şey yaptık. Bence çok mutlu ve güzel bir şeydi.
Gel bakalım sen nasıl? Güneş gözlüklerin çok tatlı bu arada.
Teşekkür ederim. Çok eğlendik. Ortamda güzel bir etkinlik yaptık. Hem doğayı bir fidan ektik hem de bir mutlu olduk. Bu kadar konuşacağım.
Peki var mı başka konuşmak isteyen?
Çok iyi, çok eğlenceliydi. Hem doğamıza yardım ettik hem eğlendik. Bence çok eğlenceli.
O zaman şöyle yapalım mı? Hep beraber kameraya doğru el sallayarak doğa için el ele diyelim mi? 3. Tamam. 3, 2, 1. Doğa için el ele. 3 için el ele.
Bir tek dal kırmadan.
Şu anda ACAR Arama Kurtarma Gençlik ve Eğitim Derneği'nin düzenlediği fidan dikim etkinliğindeyiz. Dernek Başkanımız Ferhat Bey bizimle birlikte. Ferhat Bey, bize bu etkinlik hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle her etkinlikte olduğu gibi bu etkinlikte de bizi yalnız bırakmayan Erzincan'ın değerli basın ekibi Ajans Erzincan'a çok teşekkür ediyorum. Bugün Esentepe mevkimde resmi kurumların katılımı, sivil toplum kuruluşlarının katılımı, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerimizin katılımı, üniversite öğrencilerinin katılımıyla fidan dikim etkinliğinde bir araya geldik. Yaklaşık 500 kişinin katıldığını söyleyebiliriz. Burada da 1000'e yakın fidanı toprakla buluşturduk. Biz doğayı seviyoruz. Doğa için böyle etkinlikler düzenlemeye devam edeceğiz. Bu etkinlikte de emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki bu etkinliklerin devamı gelecek mi?
Şöyle, bizim aslında dernek olarak 5. senemiz Erzincan'da 7. fidan dikim etkinliğimiz oldu. Biz her fidan dikim dönemlerinde bu etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz. Bu etkinlikte en yoğun katılımlı etkinliğimiz oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu etkinliklere devam edeceğiz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.